Şimdi sığınmacılar konusu da tabii çok konuşuluyor, tartışılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsun sığınmacıları göndermemekte kararlı. En son öyleydi. En son öyleydi çünkü kendisi de üç beş gün arayla farklı açıklamalar yapabiliyor. Ama muhalefet çok net. Kemal Kılıçdaroğlu şunu söylüyor: kardeşçe göndereceğiz. Ali Babacan da şöyle konuştu. Türkiye devleti sınırları kevgire döndü.
Benim vatan sevgimde sınır namustur anlayışı var. Yol geçen anına dönen, sınırları koruyamayanlar devleti yönetemezler.
Bay Kemal, senin dün söylediğin bugün yoktur. Ama biz farklı bir medeniyetten geliyoruz. Ve bu medeniyette muhacirlik var, ensarlık var.
Ülkenin sınırlarını kevgire döndürdünüz, kevgire. Her yerden geliyorlar. Gelmeye de devam ediyorlar. Daha geçtiğimiz aylarda binlerce Afgan Türkiye'ye giriş yaptı mı? Yaptı. Hepsi erkek, hepsi genç.
C H P lideri Kılıçdaroğlu da Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eleştirilerini düzensiz göçmenler üzerinden yöneltirken iki isim de hükümetin sınır güvenliğini sağlayamadığını söyledi.
sekiz milyon kişiyi plansız, programsız başımıza indirdiler ve ülkemiz artık bu yükü taşıyamıyor. Bu nedenle gitmek zorundalar. Gidecekler. Davulla, zurnayla kardeşçe göndereceğiz onları kendi ülkelerine.
Biz bu görevde olduğumuz sürece Bay Kemal, yandaşlarım da dahil hepinize birden sesleniyorum. Siz bu kardeşlerimizi bu ülkeden geri gönderemeyeceksiniz.
Siz ya bu ülkenin hudut güvenliğini sağlayamıyorsunuz ya da Amerikalılarla anlaşıp Taliban rejiminden kaçanları Türkiye'ye yığıyorsunuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalefete seslenerek sığınmacıları geri gönderemeyeceksiniz demişti. C H P lideri bir kez daha Suriye rejimiyle masaya oturup sığınmacıları güvenli bir ortamda göndereceğiz derken Deva Partisi lideri Ali Babacan vatandaşlık verilenleri hatırlattı.
Bunlar ne anlatsak millet yutar zannediyorlar. Sayın Erdoğan, çıkın bu vatandaşlığı hangi kriterlere göre veriyorsunuz? Niye veriyorsunuz? Kime veriyorsunuz? Bir açıklayın ya. O için mi? Çıksınlar açıklasınlar, biz bilemiyoruz işte ne içinse.
Kendi inisiyatifleriyle geri dönmek isteyenler olduğu zaman zaten onlar geri döneceklerdir.
Hiç kimse unutmasın. Biz ırkçı değiliz. Irkçılığa karşıyız. Bu temiz milletin alnına bir kara lekenin sürülmesine asla izin vermeyeceğiz. Sadece bölgeye barış getirmeyeceğiz. Aynı zamanda Suriye'ye, Orta Doğu'ya da barış getireceğiz. Sığınmacıların can ve mal güvenliklerini sağlayacağız.
Muhalefet iktidarın sığınmacı politikasını eleştirirken Van Jandarma İl Komutanlığı da Van'da ve İzmir'de kaçak göçmenlere yönelik yapılan operasyon görüntülerini yayınladı. bir Ocak ve on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında kırk sekiz bin elli düzensiz göçmenin ve onları Türkiye'ye sokmaya çalışan bin dört yüz seksen sekiz kişinin yakalandığını açıkladı.